Komşularım.
Merhaba.
Merhaba. Ne istersiniz dondurma?
Neyli dondurmalarınız var?
Bir limonlu var, bir elmalı var.
Hı.
Bir de kalem, bir de bunun adı, bir de yine elmalı var. Bir de bir karamelli var.
Karamelli. Ay sizce hangisi güzel acaba? Hangisini tavsiye edersiniz?
Bunu.
O neyliydi?
Bu limonlu.
E tamam o zaman. Gerçi ben limon hiç sevmem ya. Karamelli ile elmalı alayım ben.
Ama karıştırayım yani.
Şey kavunlu yok mu?
Kavunu bu.
O zaman ben böyle bir top kavunlu alayım. Bir top limonlu alayım.
Ama karıştırayım yani. Karışık mı olsun?
Karışık olsun.
Karışık mı peki?
Hı hı.
Ama başta sığmaz ki.
İşte öyle önce onu koy.
Başta. Hayır ya, karışık yapmayı sevmedim. Şimdi hemen seviyorum.
Tamam, nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ay siz yemek yemiyor musunuz? Hiç gücünüz yok sanki.
Yemek yiyoruz.
<laughs> Yiyor musunuz?
Evet. Bunu yiyoruz hem de bunu.
Biraz güç.
Değil diyoruz.
Hmm, kemik yiyorsunuz.
Bu demek.
Oo, çok iyi.
Ha, yoldu bir dakika. Biraz limon az olmuş.
Ha gayret geliyor.
Bu biraz az. Bu size yeter mi?
Ha, yeter. Bir de üstüne kavunlu da alırsam.
Karıştırdın mı?
Yani
Peki. Biraz 2 saniye bekleyin.
2 saniye <laughs> bekliyorum peki.
Konu atıyorum. Bir sürü atayım.
Olur, yeterli o kadar. Şey çikolata sosunuz var mı acaba?
Çikolatalı. Bu çikolatalı.
Yok, dondurma değil, şey üstüne böyle çikolata sosu.
Evet var. Şimdi şey bu olmadı bu. Tamam bu. Bu.
Ha, o mu? Pardon. Peki.
Buna karışık mı yap? Bunun içinde.
Yok be. <laughs> Toprak ya. Ben üstüne böyle şey çikolatası. Neyse o kadar şey yeterli bana. Daha fazla şey. Oo, çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Attım bir de.
Alın.
Aldım. Çok da kibarsınız.
Anne. Bununla dondurma yapılmıyor. Onunla dondurma yapılıyor. Bununla portakal suyu yapılıyor.
Aa, ben bir de portakal suyu da alırım ya. Dondurmamdan sonra.
Değil mi?
Dondurmalar da çok güzelmiş. Bunları kim yapıyor?
Ben.
Siz mi yapıyorsunuz? Ay çok güzel, çok lezzetli.
Sıramı kalmış ya.
Ellerinize sağlık Toprak Bey.
İnan unutmuşum.
Hmm.
Aa, sıramı bitmiş.
Ay ömrümde yediğim en güzel dondurma.
Ya.
Gerçekten. <laughs> Elinize sağlık. Gerçekten. Ay bayıldım bayıldım.
Ya. Boyadım bitti.
Çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum.
Bitti mi canım?
Bitti canım.
Bittiyse şimdi ben şu sıra hamurları alayım. Kemik ister misiniz?
Efendim?
Kemik.
Kemik mi?
Evet.
Yani portakal <laughs> suyuyla kemiği ne yapacağım acaba? Yok ben sadece portakal suyu içmek istiyorum. Kemiksiz iyi.
Yemek de yeter. Yemek de yiyeyim bayağı. Yemek de yiyin yemek.
Tamam acıkınca gelirim o zaman olur mu? Şu an acıkmadım. Ben portakal suyu içmek istiyorum. Şöyle soğuk soğuk.
Ama soğuktu hasta olursunuz.
<laughs> Ay peki.
Evet.
Peki canım.
Bak söylemiştim sana müşterim karışır diye. Bak karıştı.
Siz de çok yakışıklıymışsınız.
Ben mi saçım da mı?
Çok evet saçınız kendiniz çok güzelsiniz.
Şimdi portakal suyu yapacağım. Ne istersiniz? Karamelli mi? Yoksa elmalı mı?
Portakal suyu portakaldan olsun lütfen.
Portakal suyu portakallı.
Yani portakal suyu yapacağım ya onlar dondurma değil miydi karamel olanlar?
Bu da karamelli, bu da karamelli.
Yok ben sadece portakal suyu istiyorum.
Sonra biraz yemek de yiyin ya. Yemek de yiyin, yemek.
Yemek ne var?
He, tam olarak. Şurada bir tane daha hamur var. Biliyor musun?
Yok yemek olarak neyiniz var? Menüde neler var sayar mısınız?
Evet, bu benim şunlar var. Şunlar.
Ne onlar adı ne acaba?
Adı mı?
Hı hı. Hayır hem yemek yiyeyim diyorsunuz yemeğiniz yok.
Şey.
Ben ne yiyeceğim?
Bunlar yemek.
Tam adı ne ama onların?
Bunların adı biri karamel, biri çorba, biri de havuç.
O havuçla çorba çok severim.
Havuçlu çorba. Aa, tencere kalmadı. İnanamıyorum, tencere kalmadı. Tencere var mıydı bende? Tencere yoktu ben değil mi?
Tencereyi unutmuşum. Nerede? Portakal. Hadi. Şimdi portakal suyu yapayım önce, kelebekli yapacağım.
Ay, kelebekli portakal suyu çok güzel.
Şimdi ne yapalım biliyor musun bunu?
Ne yapalım bilmiyorum.
Şimdi bastıracağız. Şimdi bastıracağız bunu. Biraz da bana yap. Alayım portakal. Aa! Aa!
Ne oldu?
Limon koymadım. Limon. Limon unuttum baba. Limon. Aman da. Limon kalıbım nerede benim?
Hmm,
Limon kalıbım da var.
çok şıksınız.
Ya ama bunu nasıl yapacaktım ben? Sonra şerbet olmuş, bunu bozacağız.
Tamam.
Evet, bozacağız. Bayağı bunları da koyayım mı? Yemek istemiyor musunuz? İstiyor musunuz?
Yok, istemiyorum.
Peki bunları burada
Karıştırmasaydın keşke, bence daha iyi olurdu ama.
peki karıştırmayayım. Hani daha yapacağım.
Tamam.
Açtım. Son kurt sası da yaptım.
Tamam, alayım mı? Ay, hiç böyle bir portakal suyu içmedim yani. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Evet, kendi limonu da çok.
Bu limonlar şey mi?
Başka ne ister? Arkadaşlar ben dondurma ister misiniz?
Yok, dondurma az önce yedim ya, hasta olurum. Bu limonlar sizin bahçeden mi?
Evet, bizim bahçede.
<laughs> Çok güzel.
Bizim bahçemiz yerde de bir.
Sizin bahçeniz nerede? Hmm.
Evet, oraya gidiyorum. Beyaz bir tane de var orada. Bir tane beyaz açıyor.
Dikenler batıyor mu?
Bir tane var ya bahçe. Evet, orada bahçe.
Ay çok güzelmiş. Ah gördüm. Aman dikkat edin, bir şey olmasın. Hmm. Buyurun.
Hayır.
Ellerinize sağlık.
Hemen dondurma da yapmalıyım. Dondurma.
Benim borcum ne kadar artık, ben gidiyorum.
Ya nereye?
Ya artık evime gideyim ben. Benim oğlum var. Oğlum beni bekler.
Durun durun. Bir tabak,
Evet.
bir tabak şey, bir tabak şey, dondurma yiyelim. Bir tabak
E ben dondurma yedim artık yeter. Boğazlarım şişer, sonra hasta olurum.
olsun olsun.
Sonra kim bakacak bana?
Tamam mı?
Hı hı.
Doktorlar alın dondurmanı.
E doktora gitsem de yani sonra evde bir tane küçük çocuğum var benim. Ona kim bakacak?
Babası yok mu?
Babası da var ama babası çok çalışıyor. Annesi evde.
Yalnız korkuyor yok. Ben hemen ona bakalım.
Sen mi bakarsın? Ay teşekkür ederim.
Siz için bayağı batıp geldim.
Ay hoş geldiniz.
Bitti mi?
Bitti. Elinize sağlık.
Bayağı, bayağı
Ben artık gideyim. Borcum ne kadar benim?
15.
15 lira. Şöyle vereyim. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Her şey için çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi günler. Bol bol müşterileriniz olsun inşallah.
Evet.
Bol bol müşteriniz olsun inşallah.
İnşallah. Efendim? Amin. Tabii.
O zaman hayırlı işler, görüşürüz.
Şimdi biz dondurma yapalım. Ben siz de gelip yiyebilirsiniz.
Tamam. Hoşça kalın o zaman. Görüşmek üzere. Size kolay gelsin.
Sağ ol.